Arkadaşlar, bugün sizlere önceden severek okuduğum kitapları tanıtacağım. Birinci kitabımız Tarhun kitabı ve yazarı Samet Behrengi. İçindeki olaydaki kişiler Tarhun, altı kız kardeşi ve babası. Bu kitaptan kısacası bahsetmek istersek, Tarhun'un Tarhun'un ablaları çalışmayı hiç sevmiyor ve bu yüzden eğlenerek günlerini geçiriyorlar. Tarhun onlara hiç benzemiyor ve bir gün babasından bir şey istiyor. Ama babası bulamıyor. Ama hiç ummadığı birisi ona yardım ediyor. Tarhun'a istediğini veriyor. Ve buradan sonra serüven başlıyor. Eğer kitabın diğer yerlerini içine okumak isterseniz bu kitabı siz de okumalısınız. İkinci kitabımız Şaheser Şen Şakrak ve Kar Fırtınası. Ee, bu kitabın yazarı Steve Vogt. Ve bu, bu kitaptaki olayda geçen kişiler Bam Bam, küçük yeni doğmuş Kuzu Yumak ve Şaheser. Bu kitabı da tanıtmaya gelince Bam Bam bir gün e, Şaheser'i yeni doğmuş kuzu, kuzucuklarla tanıştırmaya götürüyor. İşlerinden en yaramaz olanı Yumak bir gün ortadan kayboluyor. Ve Bam Bam ve Şa- Şaheser Şen Şakrak onları aramaya başlıyor. Sonra sonra onu bir yer hiç e, ummadıkları bir yerde buluyorlar. Sonra onları annelerine götürüp burada hikaye bu kadar kısa bir şekilde bitiyor. Eğer devamını okumak isterseniz bu kitabı da oku- okumak istersiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Tarhun adlı kitabı ve Şaheser Şen Şakrak'ı tanıttık. Diğer videolarımızda bu kitapları tanıtacağız. Siz de bu kitapları merak edip okumak, okumak istersiniz. Bence çok güzeller. Hoşça kalın. Git. Git.